Değerli velilerimiz ve siz çok kıymetli öğrencilerimiz, merhabalar. Ben Çiğdem Dengiz. Küçükken en büyük ve tek hayalim öğretmen olmaktı. Çünkü öğretmenlerin kıyafetleri, konuşmaları beni her zaman çok etkilemişti. Ve kitapların, silgilerin, kalemlerin kokusunu hep sevdim. Öğretmen olmayı çok istiyordum ama liseyi bitirene kadar çok utangaç bir öğrenciydim. Neredeyse hiç parmak bile kaldırmamıştım sınıfta. Bir gün öğretmenimiz bize tiyatro ile ilgili küçük görevler verdi. İyi de ben kocaman bir sınıfın karşısında nasıl tiyatro oynayacaktım? Birkaç gün çalıştım ve sonrasında bütün arkadaşlarımızın önünde o tiyatroyu oynadık. Tiyatromuz bittikten sonra öğretmenim kolunu omzuma dokundurup "Çiğdem, senin içinde büyük bir yetenek var. Lütfen bunu açığa çıkar" dedi. O kadar, o kadar çok etkilenmiştim ki öğretmenimin sıcaklığını, kalbinin güzelliğini ve o güveni içimde hissettim. Evet, evet öğretmen olmak istiyordum. Çok çalıştım. O kadar çok çalıştım ki ilk yıl sınavı kazanamadım. Çok ağladım, çok ağladım. Sonrasında pes etmedim. Yine çalıştım, yine çok çalıştım ve öğretmen oldum. Meslekte yirminci yılım. Şimdi ne zaman üzgün, kendine güveni az olan bir öğrencim olsa elimi omzuma dokundurup senin içinde büyük bir yetenek var. Lütfen bunu açığa çıkar diyorum. Sevgi ve saygılarımla. Hoşça kalın. Merhaba sevgili çocuklar. Videoyu hep birlikte izledik, değil mi? Orada konuşan kişinin adı neymiş? Çiğdem. Peki Çiğdem büyüyünce ne olmak istiyormuş? Öğretmen. Sınavı kazanamamış değil mi ilk yıl? Kazanamayınca ne yapmış? Ağlamış değil mi? Ağladı. Ve şimdi ne zaman üzgün bir öğrenciyi görse senin içinde yetenek var, bunu açığa çıkar diyormuş. Bugünkü harfimiz nedir? G.
Evet çocuklar, şimdi resimlerimize bakalım. Hangi varlıkta ğ sesi varsa işaret koyalım. Armut. Armutta ğ sesi var mı? Yok. Nedir bu? Kaplumbağa. Kaplumbağa.
Evet.
Var mı?
Evet arkadaşlar, var.
Evet, ğ sesi varmış. Peki havuz. Buna işaretimizi koyalım. Havuz. Havuzda var mı?
Yok.
Yok. Nedir bu? Kurbağa. Kurbağa. Var değil mi? Ev. Ev. Hayır, evde yok. Ağaç. Ağaç. Bunda da var. Evet, bugün öğreneceğimiz sesimiz ğ sesi. Ğ sesi. Yine size harika bir video hazırladım. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basıp yorum yapmayı ve hala abone olmadıysanız abone olmanızı bekliyorum. Ğ, ğ sesi. Peki biz ğ sesini daha önce benzerini yazmıştık değil mi? G sesiydi. Nasıldı? Yuvarlayarak dönüyorum. Döndüm, döndüm, döndüm. Bu birinci hareketim. İkinci hareketim soldan sağa doğru yatay çizgi. Bu bizim G sesimizdi. Şimdi üçüncü hareketimiz soldan sağa doğru hafif eğik bir çizgi yapıyorum. Böylece G sesini yazmış oluyorum. Peki küçük G sesi nasıldı? Yuvarlak yapıyordum A gibi, değil mi? Sonra elimi kaldırıp ikinci harekete geliyordum. Aşağıya doğru döndürüyordum. Bu G sesiydi. Küçük bir eğik çizgi koyduğum zaman G sesi oluyordu. G sesi. Evet çocuklar, dilerseniz G sesinin yazılışına geçelim. Yine büyük G sesimiz gibi bir, iki, üçüncü hareketimiz soldan sağa doğru eğik çizgi. bir, iki ve üç. G sesi. G. Çocuklar bakın, bazen e, konuşurken ağladı demeyiz değil mi? Ağladı, ağladı. Evet, o yumuşattığımız sesimiz G sesidir. Mesela öğretmen demeyiz değil mi? Öğretmen. Evet, aslında orada yumuşattığımız sesimiz G sesidir. Mesela boğa, boğa demeyiz. Boğa, boğa. Evet, kurbağa. Ne şirin kurbağalar değil mi? Harika. Peki küçük G sesini yazalım. Birinci hareket, iki ve üç. Bir, iki, üç. Lütfen kuyruğunun Son kutuda olduğuna dikkat çekelim. Bazen kuyruğunu böyle ortadaki boşluğumuzda yapan arkadaşlarımız oluyor. Bakın kuyruğu en alttaki kutumun içinde. Neymiş bu? G sesi. G sesi. Evet çocuklar, geldik benim en sevdiğim bölüme. Yeni seslerimizle birlikte yeni hecelerimiz oluşuyor ve biz yavaş yavaş okumaya geçiyoruz. Ve daha önce de söylediğim gibi a, g, a demiyoruz değil mi? A artık direkt okuyoruz. A, çünkü birleştirmeyi biz çoktan öğrendik. A, ağlama. E, eğlendik. I, I'dır ilimiz. İ, iğne. O, oğlak. Ö, öğretmen. U, bize uğra değil mi? Ü. Peki şimdi okuyalım ve alt kısmı birlikte tekrar yazalım. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Peki daha kabaca okursak A, R, I, İ, O, Ör, U, Ür. Şimdi tam tersini yapıyoruz. Sesli harflerimiz ikinci bölümde. G, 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 Go, G, Ru ve Rü. Evet, dilerseniz hızlıca yine okuyalım. G, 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 Go, G, Ru, Rü. Peki çocuklar, geldik diğer hecelerimize. Yağ, yağ. Ne diyoruz? Yağmur. Dağ, dağ, dağ. Tek hece değil mi bunlar? Bağ, bağ. Üzüm bağları değil mi? Çığ, çığ, çığ.
Peki geldik iki heceli kelimelerimize. Öğle. Çocuklar, siz de benimle birlikte okuyorsunuz değil mi? Harikasınız. Öğle. Biz okula ne zaman gidiyoruz? Öğle zamanı. Ağrı, ağrı, ağrı. Ağrı dağımız var. Ayrıca bir yerimiz acıdığında ne diyoruz? Ağrı. Evet. Uğur, Uğur. Daha nazik okursak Uğur, Uğur. Uğur nedir? Bir erkek ismi. Uğur. Evet. Düğün, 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 düğün. Dernek, dernek, değnek değil mi? Daha nazik. Değnek, değnek, değnek. Yine iki heceli değil mi çocuklar? Peki. Ağız, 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 ağız. İğne, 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 iğne. İğde, İğde, İğde. İğde ağaçları var değil mi çocuklar? Ağır, ağır, ağır. Ama biz okurken ağır deriz. Ağır. Evet çocuklar, bir heceli ve iki heceli kelimeleri birlikte hem okuduk hem yazdık. Şimdi hem kelimelerin hem de cümlelerin bir arada olduğu bir etkinliğimiz var. Birlikte okuyalım yine. Po, ga, ça, po, ga, ça, poğaça, poğaça. Ama biz konuşurken poğaça deriz değil mi? Yanlıştır. Poğaça. Cümlemizi okuyalım. Annem peynirli poğaça yapıyor. Annem peynirli poğaça yapıyor. Peki bunu yazalım. Lütfen yazarken de kendi kendinize heceleyip okuyun diye her zaman söylüyorum. Annem peynirli Li, peynirli, po, a, ça. Annem peynirli poğaça yapıyor. Kelimelerin arasındaki boşluklara dikkat ediyoruz değil mi çocuklar? Ya. Peki çocuklar, diğer kelime ve cümlemize bakalım. Öğretmen. Öğretmen. Bakın okurken öğretmen demeyiz değil mi? Öğretmen. Öğretmen. Beğen. Beğen. Ancak okurken beğen. Beğen deriz. Daha yumuşak hali. Öğretmen ödevimi beğendi. Öğretmen ödevimi beğendi. Peki cümlemizi yazalım. Yine yazarken tekrar edelim. Öğretmen, virgülümüzü unutmayalım. Ö, D, V, mi. Öğretmen ödevimi beğendi. B, N, D. Evet, öğretmen ödevimi beğendi. Peki çocuklar, burada çok tatlı bir tekerleme var. Hepiniz biliyorsunuz bunu, okuyalım mı? Yağmur, yağmur, yağmur yağıyor, seller akıyor, komşu kızı camdan bakıyor. Yağmur yağıyor, şimşek çakıyor, gökyüzünde lamba yanıyor. Çok güzel değil mi? Harika. Peki başka bir etkinliğimize geçelim. Yine kelimelerimiz ve sonrasında cümlemiz. Uğur, uğur demin yazmıştık değil mi? İğne, iğne. Uğur, iğne. Cümlemizi okuyalım. Uğur'un eline iğne battı. Uğur'un eline iğne battı. Peki bunu da yazalım. Cümlemin ilk harfi büyük ve Uğur özel isim olduğu için yanına gelen un eki kesme işaretiyle ayrılıyor değil mi? Harikasınız. Uğur'un eline iğne battı.
Batı. Peki. Kurbağa. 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 Ancak biz kurbağa deriz. Evet. Bahçede kurbağa gördüm. Bahçede kurbağa gördüm. Bunu da hemen yazalım. Bahçede. Bahçede kurbağa. Kurbağa gördüm. Çocuklar, kurbağalardan hiç korkmuyoruz değil mi? Harikasınız. Onlar küçük ve şirin hayvanlardır. Bahçede kurbağa gördüm. Peki son cümlemiz soğuk, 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 soğuk. Bugün hava çok soğuk. Bugün hava çok soğuk. Bunu da yazalım birlikte. Bu gün hava çok soğuk. Evet, bugün hava çok soğuk. Peki çocuklar, hava ne zaman soğuk olur? Kış mevsiminde değil mi? Harikasınız. Peki şimdi çok güzel başka bir etkinlik hazırladım sizlere. Aşağıda görseller verilmiş diyor. Varlıkların adlarında eksik olan harfleri tamamlayalım. Peki bu resmimiz nedir çocuklar? Ağaç. Ağaç değil mi? Ğ sesi gelecek. Ağaç. Ğ sesini koyduk. Ağaç oldu. Nedir bu? Varlık dağ değil mi? Dağ, dağ. Peki nedir? Bağ, bağ. Üzüm bağları değil mi? Bağ'ı vermiş bize. Ğ da koyduk mu? Bağ oldu. Bağ. Boşluklara ğ yazalım. Neler çıkacak diyor. E, evet, eğri. Şimdi buraya geçelim. Sağ, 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 sağ elimle yazı yazıyoruz değil mi? Yağ, yağ, yağ. Bakın yağmura hep yağmur deriz değil mi? Ya, yağmur, yağmur yağdı. Oradaki ğ sesi böyle kaybolmuş gibi. Yağmur, yağmur, yağmur. Evet, yağmur. Evet çocuklar, üç tane varlık var. İsimlerini birlikte bulalım mı? Nedir bu? Kurbağa, kurbağa, kurbağa.
Ga. Ama okurken kurbağa diyoruz. Nedir? Sınıfta ders anlatan kişi öğretmen. Öğretmen. Mesela öğretmen deriz. G sesi orada sanki kaybolmuş gibi. Öğretmen. Nedir bu? Düğme. Düğme. Evet, okuyalım birlikte. Kurbağa, öğretmen, düğme. Peki çocuklar, hece, kelime ve cümleleri öğrendik. Şimdi size küçük bir metin çalışması hazırladım. Birlikte okuyalım mı? Resme bakalım. Ne var resimde? Öğrencilerimiz var. Öğretmen küreyi koymuş ve dünyayla ilgili bir şey anlatıyor. Evet, başlığımız nedir? Çiğdem. Çiğdem. Birinci, birinci okumamız yavaş, ikinci okumamız biraz daha hızlı olsun. Evet, başlığımız Çiğdem. Bakın Çiğdem ama Çiğdem demiyoruz. Çiğdem. Biraz daha nazik, biraz daha kibar. Kibar. Evet. Çiğdem Konya'da doğdu. Yığınla kitap okudu. İyi bir öğretmen oldu. Çocuklar bilgiye doydu. Sonra bir oğlu oldu. Adı Yağız koydu. Onu da iyi eğitmek için uğraştı, çok yoruldu. Hadi bakalım ikinci okumamız biraz daha hızlı olsun. Evet, Çiğdem. Çiğdem Konya'da doğdu. Yığınla kitap okudu. İyi bir öğretmen oldu. Çocuklar bilgiye doydu. Sonra bir oğlu oldu. Adını Yağız koydu. Onu da iyi eğitmek için uğraştı, çok yoruldu. Evet çocuklar, bugün sizinle ğ sesi, ğ sesi ile oluşan hece, kelime, cümleler ve sonrasında Çiğdem metnini hep birlikte okuduk. Yeni bir videoda görüşene dek videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ve hala abone olmadıysanız abone olmanızı beklerim. Hoşça kalın, iyi çalışmalar sevgili çocuklar.